Şey, telefona çıkan hanımefendi telefonu suratıma kapattı dedi.
CİMER'e sorsaydın Tarık abi.
Sor, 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 sorularınızı maille atın diye. Ben de dedim ki maille at.
Evet.
Maille at dedim. Bana bir mail yazdı, gönderdi. Şu şu sorularıma cevap istiyorum diye. Bir süre sonra aradılar. Bizde bu veriler yok. Çünkü bir kere günlük raporlama yapmıyoruz. Aylık raporlama yapıyoruz. Zaten B K M'nin sitesine girip baktığında da Ocak'la Şubat verileri var. Mart bile yok şu anda. Sen orada bir Nisan'ı, iki Nisan'ı nereden almış olabilirsin? Onu da sor dedim. Sordu. Ya belki paydaşlarımızdan biri yapmıştır.
Paydaş.
Paydaşınız kim? E, Ticaret Bakanlığı olabilir.
Hmm.
Ondan sonra ekonomi gazete
Şimdi Ticaret Bakanlığı olabilir. Ticaret Bakanı'nın kendisi bile olabilir. Niye? Çünkü alışverişte bir kıyma bir et olayına girdiği için en az iki bin lira gitti.
<laughs> girdi zaten iki bin lira.
Yani Ticaret Bakanı ben, ben ne kadar harcadım?
Aynen.
Onu da şöyle bu kadar kişiyle çarptım mı gibi.
Ha, bizim teşkilatlar gitti. Bu arada o, bak bu arada C H P'nin bu oy kullanma şeyi vardı ya İmamoğlu'na.
Bizim üyelerle bir çarpın.
Birileri C H P'ye üye olayım da gidip oy kullanayım diye bir şey oldu. Bir iki yüz üç yüz bin kişi şeye baktı.
E-Devlet'ine baktı.
E-Devleti'ne baktı. altmış beş yaş üstü neredeyse herkesi AK Parti üyesi yapmışlar.
Faruk Bildirici açıkladı.
Faruk Bildirici'yi yapmışlar. Ama altmış beş yaş üstü benim sorduğum, konuştuğum herkes bakan kendini AK Parti üyesi olarak bulmuş.
Oğlum bana bir su getirir misin?
Yani neyse, parantezi <laughs> açtım, parantezi kapatıyorum. Sonra e, dedim ki ya bunlardan öğrenecek bir şey yok herhalde. Merkez Bankası'na bakalım. Merkez Bankası'na baktık. Mart ayının ortalaması, günlük ortalaması elli dört milyar lira. Bu tabii elli, evet, Mart'ınki elli dört milyar civarında.
Mart ayının. Şubat'ın kırk altı milyar lira.
Merkez Bankası'nın sitesinde şey var, grafik var. Yani görüyorsun orada açtığın zaman elli dört milyar liraya çıkmış ortalaması, düşün. E şimdi Mart ayı ortalaması elli dört iken sen <laughs> yirmi sekizi bulmuş olsan bile, yirmi sekiz milyar
Birazcık ıslak.
Hmm.
doğru olsa bile Mart ayının ortalamasının yarısı. Üstelik bak, insanlar bayram tatilinde, bankalar kapalı, işte her şey kapalı ve o gün bir Nisan'la kar- karşılaştırıyor. bir Nisan bayramın son günü. Bir kere iki Nisan normal çalış, hani idari izin devlet memurları için devam ediyor ama özel sektör başlamış vaziyette. Ee, insanlar işine gidiyor, hareketlilik başlıyor vesaire.
Hareketliliğin başladı.
Hani o, o gün patlamış olması lazım zaten. Yani insanların üç dört gündür yapmadığı alışverişi çarşamba günü yapmış olması lazım ki onun da normal ortalama olan elli dört milyarın üstünde olması lazım.
Ama bakıyorsun ona göre bile yirmi sekiz. Demek ki etkili olmuş. Ben Ankara'da dolaştım. Herkes şey yani restoranlar, kahveciler, şunlar bunlar bile açmamışlar. Açanlar da biz işte destek veriyoruz. Gelen misafirimiz olursa işte çay, kahve, su ikram edeceğiz vesaire falan gibi şeyler asmışlar böyle.
İkram edeceğiz.
Evet.
Yani satmayacağız.
Tabii tabii dayanışma şeylerini gösteriyorlar.
Evet.
E, dolayısıyla da hani işçi sınıfı ne yapar? Üretimden gelen gücünü kullanır. E, tüketici ne yapar? Tüketimden gelen gücünü kullanır.
Ki bunu Cumhurbaşkanı hatırlattı.
Tabii.
Pahalı ürün satanları dize getirecek etkili yöntemlerden birisi boykottur.
Evet.
Vatandaş olarak en büyük kozumuz satın almama özgürlüğümüzü kullanmaktır. Sonra Mustafa Varank, boykot yapmakta yapmamakta insanların tercihi, kimsenin mahalle baskısı yapmaya hakkı yok. Şimdi bu cümleler unutulmamışken, hala hafızadayken bu gözaltılar neyin nesi peki?
Ya gözaltı zaten akıl tutulması. Bak akıl tutulması. Diyelim ki beni bu nedenle gözaltına aldılar. Sen polissin, ben de Deniz Zeybek'im.
Müdür.
Sor bana ne soracağım?
Neden beni gözaltına alıyorsun?
Hayır, sen polissin, ben Deniz Zeybek, sen
Çay içecek mi? Koyalım mı?
Normal.
sen bana soracaksın. Sen bana soracaksın.
Kahvaltı yaptınız?
Hadi sor bakalım.
He.
Daha baba annem kapının çalmasıyla kalktı.
Çünkü siz boykota katıldınız ve bu sebeple de hakkınızda işlem yapılacak.
Ne kahvaltısı?
Buyurun karakola.
Buyurun. Tamam yaptım. Keyfimin kahyası mısın?
Anayasayı da göster. Ama anayasayı göstermem, maddelerini göstermem, mesela bir sanatçı, bir oyuncu göstermesi fayda etmedi.
Kardeşim sana ne? Tasarruf yapıyorum. Tasarruf yapıyorum ya. Bugün para harcamak istemiyorum. Sana ne?